Evet arkadaşlar, sizlerle geçenki bölümde Edgar'ı çıkartmıştık. Hatırladınız mı? Ben de hatırlamadım. Nerede çıkarttı? Neyse arkadaşlar, e, işte Brawl Stars'a bir önceki girişim, daha doğrusu bir önceki videodan bir Edgar'la kendimi epeyce bir geliştirdim. Hesaplaşma arenasında şimdi onunla oynayacağız. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Arkadaşlar yani ben genellikle birinci oluyorum ama şimdisini bilemem. Dur. Hemen bir Rico'yu alalım. Rico Rico. Ne? İlk önce şunu, sonra şunu. Başka birisi var mı? Nita var. Nita gel buraya. Nita canım Nita, kardeşim Nita. Gel buraya. Ay. Oh. Arkadaşlar hemen şunu da aldık. Ya internette don neyse arkadaşlar Allah hesaplaşmaya kaldık. Hesaplaşmaya Daryl versus Edgar. Var ya şu anda benim onu yeneceğimi düşünüyor. Ben de onun yeneceğine. Ama ismimizi de boşuna almadık. Benim lakabım Kral. Allah. Aldık. Aldık vallahi birinciyiz. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık. Bu arada arkadaşlar e, eğer bu videoya çok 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 like gelirse şu Mortis'i almak için de uğraşacağım. Eğer böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız videoları beğenin, abone olun. Özellikle abonelik çok önemli. otuz aboneye çıktığımızda sizlere özel bir şarkımız var. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.